Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da gördüğüm bir deney yapacağız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ağzına kadar dolu bir suyumuz var. Ve bir peçete. Şöyle. Arkadaşlar peçeteye böyle koyunca, çevirince su dökülmüyor. Hadi şimdi deneyeceğiz. Peçeteyi ortadan ikiye bölüyorum. Böyle. Korkuyorum. Eğer öyle bir şey olursa yani şey olur. Olay çıkar. Arkadaşlar. Hadi bakalım. <laughs> Oh! Oh my god. Altına koy. Akma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın peçetem bir kat. Suyum çevirince ve iki damla falan akıyor. Ve bitiyor. Bir şekilde akmıyor. Şimdi peçeteyi bırakacağım. <gasps> Akım peçeteyi bıraktım. Bakın şuradan tutuyorum. Yine akmıyor. Arkadaşlar bu deneyin sonucuna ne oluyor? Evet arkadaşlar, bu deneyin sonucuna 10'da 9,5 veriyorum çünkü biraz akıttı. Evet arkadaşlar, siz de deneyin, yorumlara yazın. Sizi de çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Like'larınızı bekliyorum.